Evet, bugün Sans Fight atıyoruz abi. Ya of, ben sıçtım ama ya. Hiç hasar almamam lazım şu anda. Başarabileceğim, dokuz can. Ananı avradını. Yok. Yok. Olmaz ama bu hocam ya. Tamam. Evet, Sans Fight bitti abi. Hayırlı uğurlu olsun. Ananı sikeceğim senin ha. Yavşak. Yavşak Sans. Bırak. Tamam. Evet, asıl olay şimdi başlıyor abi. Benim hep öldüğüm kısım. Evet. Hadi. Abi öldüm gene değil mi? Gene öldüm ben değil mi? Yes! Yes! Yes, işte bu! İşte bu! İşte bu be! İşte bu! Amına koydum. Yaptım, yaptım be! Yapamaz dediniz. Hatta biri bana orospu çocuğu dedi ama yaptım. Yaptım. Oh. Oh. Gel, gel, gel. Gel. Ne oldu? Yoruldun mu? Ne oldu? He? Hadi. Special attack falan geç bunları yavrum. Hadi. Hadi. Bir canla geçti. Bir can. Allah'ın cezası yaratık ya. Uğraştırdı beni. Kötü.
Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu ha? Ne oldu? Ya. İşte bu abi. İşte bu. <laughs> İşte bu ya. Dur bir save alalım ya. Böyle olmayacak. Evet. Evet. <laughs> Gel bakalım buraya. Şimdi şu tipe bir bakın arkadaşlar. Evet. Nihayet kötücül sona ulaştın ha. Dur önce bir şuralara bakalım. Ben burayı unutmuşum biliyor musun? It's as comfortable as it looks. Göründüğü kadar konforlu diyor. Tabut bunlar değil mi? Evet. Neymiş sözde beni öldürecek ha. Aynen. Bak çiçekleri işiyor ha burada. Sulamıyor oğlum sen bak çiçekleri işiyor ha valla. Kral dedik bağrımıza bastık. Hayır dur. Sen şu çiçeğin beni hakkında uyardığı kişi olmalısın. Merhaba. Ee, sen ne çeşit bir canavarsın diyor. Lan canavar sensin lan. Yavşak. Sorry. Aman ne sorsan. Özür dilerim. Ee, söyleyemiyorum. Well, cümlesini yarıda kestik. Şimdi, şimdi. Savaşmaya gerek yok. Neden oturup güzel bir bardak çay içmiyoruz? Hayır. Sen neden?
Gördün mü? Sana hiç ihanet etmedim. Evet. Bak Ezreal'a dönüştüm. Yardım edebilirim. Hayır. Bak Ezreal'ın sesi bu da. Lütfen beni öldürme. Kes lan. Kes. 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 Anam. Çıktım yine. Kes. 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 İşte bu. Bana koyduğum çiçeği nihayet öldürdük ya. Öf. Hayır. Hayır git. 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 Tebrikler. Ben Chara mı? Hayır o benim. Hayır. Teşekkür ederim. Your power awakened me from death. Gücüm beni uykumdan uyandırdı. Benim insan ruhum. My determination. They were not mine, but yours. At first, I was so confused. Our plan had failed, hadn't it? Why was I protecting you with your voice? I realized. Git, git istemiyorum seni. Together we arrived and we had become strong. H P, attack, defense, gold, experience, level. Every time I number increase that I feel it. That's me, Kara. Now, now, we have reached the absolute. There is nothing left for us here. Let us erase this pointless world and move on to the others. Evet. Dünyayı silecek mi silmeyecek mi şimdi? Müzik çok korkunç. <laughs> Siliyorum. Doğru. Sen mükemmel bir partnersin. Sonsuza kadar beraber olacağız. Olmayacağız mı? Beni niye öldürüyorsun? Bak. At.